Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün Kaktüs Adam 2'nin 6. bölümündeyiz. Intro gelsin. Kral mık? Geldik Kaktüs Adam 2'ye. Şimdi Dungeon varmış. 4 dakikada bitir diyor. Minecart'ta koş 9 rakibi diyor. İşte Powerball'lar varmış silah olarak. Onlarla 6 kişi öldüreceğiz. Hasar almadan asansör kısmını hasar almadan bitir diyor. Yani burayı hasar almadan geçmemizi istiyor oyun. Sıyırdı. Aha, tepesine durayım, vuramasın. Şöyle geçtim tam altına. Vuramasın diye. Burada hiç hasar almamamızı istiyor bu. Ve ben de bunu başarmaya çalışacağım. Lan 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 lan. O bir şekilde alınıyordur illa. Hasar almıyoruz, unutmayın. Hasar almıyoruz. Net. Bir kere daha sık. Aferin. Biraz aşağı ineceğim. Atıcı var. Kaçtık atıcıdan da. Kendi kendini öldürdüm al. Ah ah hayır, olmadı. Bir daha deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. İki kere hasar aldık. Artık bir dahakini yaparız. Şimdi buradan yukarı gideceğiz. Orada dungeon var diye hatırlıyorum. Dungeonlar genelde o tarz yerlerde oluyor. Dungeon, checkpoint'i aldık. Bak şimdi. Böyle yap diyor. Böyle iki kişiyi öldür diyor. Demin öyle diyordu en azından. Şimdi buraya çıktım ben. Şöyle hafif ittiriyorum. Çömelince daha hızlı gidiyormuşuz böyle. Bak iki kişiyi götürdük direkt. Ama bölümün çok ilerisine gittik ya. Burada adam yok. Bak şimdi şöyle azıcık ittiriyorsun, sonra üstüne çömeliyorsun, böyle hızlanıyor. Olay bu.
Bunda ne varmış? TNT. Zayıf duvar çıkabilir karşımıza, onun için alacağım. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Heh, buradan böyle çıkılıyormuş neyse ki. Bu da TNT kullanıyor. Bunları umursamayacağım şimdi. Dümdüz yukarı çıkacağım ben. Yukarıda işim var. Çekilin yoldan. Abi ben buraya nasıl kutu gibi bir şey getireceğim? Onu düşünüyorum şimdi. Buradan böyle çıkabilmem gerekiyor. Minecart'lar taşınmıyordu benim bildiğim. Aşağı basıp taşıyamıyorsun. Bize kutu tarzı bir şey lazım. Bakalım bulabilecek miyiz? Yok, bulamadım. Ben bir şey yanlış yaptım büyük ihtimal tekrar. Ya checkpoint dedim yanlışlıkla. Ama neyse, belki bunda da bir şey vardır. Bir şey yok. Oo. Baştan başlayalım. Ah, direkt gitti zaten. Patlı. Yine vurdu. Yine restart atıyoruz. Şöyle yapacağım. Böyle oluyor mu? Evet, mallaştı. Oluyormuş. Vuramadı. Tamam. Bu vuramaz artık. Ama bu vurabilir. Bu da vuramaz artık. Bunu da geçtik. Keşke yolun ortasına checkpoint alabilsek. Ama öyle bir seçenek yok. Şöyle şu arka taraftan gideceğim. Tamam. İkinci kısım.
İkinci kısım bu işin zor kısmı biraz. Burada hasar almadık. Güzel. Tamam. Burayı da geçtik. Ateşlerin arkasına geçeceğim. Atıcımız var bir tane. Onanın. Tamam şöyle. Son olarak burada bir havai fişekli var. Sık. Tamam. Geçtik. Son anda. Son anda o da. Geçtik de. Böyle en son anda geçtik. Tamam şimdi. Çekil önümden. Sizi ezmem gerekiyor benim. Hasar alayım, sıkıntı yok. Tamam. 3 tanesi tamam. Arkada bir şey vardı, dur. Şurada bir şey vardı, hatırlıyorum. Burada da bir ay var. Buradan böyle uçuyorduk. Sola gideceğiz. Dungeon burası galiba. Dungeon'dakileri temizleyeceğiz. Bakayım başka neler vardı. Tamam. Çok öyle bir şeyle bir şeyi öldür tarzından bir şey yok. Crossbow kullanmayacağım. Diğer silahların başarımı olsun diye o da. Tamam, gidelim şuradan. Şöyle savunma durumunda vuruyorum biraz. Bir dakika, komünist olacağım. Ayı pençesi aldım. Tamam, burayı da temizledik. Böyle dungeonlar var işte. Bu dungeonları temizleyeceğiz. Oo, burası sağlam. Vurmalarına izin vermesem iyi ederim. Kaçmaya çalıştım da olmadı. Her mermiden kaçamıyorsun maalesef.
Burada sandık varmış. Aldım hemen. İkinci sandıkmış. Burası o kadar zor olmaz sanırım. Çünkü şey var ya. Köşeye geçtim ya. Ama oyun köşede olduğumu bilip arkama atıyor. Yani tam böyle arkama doğru atmayı başarıyor oyun. Köşede pusmayayım diye. Tamam şimdi. Bu kutularda bir şey olacağını zannetmiyorum. Bir tanesini atacağım. Bir tanesini de böyle indireceğim. Harpoon Gun'ı ver. Harpoon Gun da çok iyi silah, biliyorsunuz mu? Takır takır indiriyor. Delme büyülü crossbow gibi Minecraft'taki. Yani benim aklıma o geldi en azından. Bazukacı varmış. Yeni bu herhalde. Bu arkadaş yeni. Çok sağlam vurduğunu hatırlıyorum bazukanın. Yarı can indiriyordu. Çekilin. Yine doğdu lan. Oy. Uçu verdim. Tamam, bu katı da temiz. Tamam, bir tane daha kazmalı doğdu. Yürü git. Tamam, bitirmişiz bu arada. Tamam. Bitirdiğimizde bize ödül veriyor. Şu aşağıdaki ödülü alınca, evet. Tamam, tam alamadım çünkü. Dungeon burasıymış. Peki orada yukarı çıkılan yer neresi? Ve ben oraya nasıl çıkacağım? Bak bunlar deli sorular işte. Bunları da temizledik bu şekilde. Hadi gel buraya. Evele üvele. 2,5 saat sonra sınav var, hiç çalışmadım. Video çekiyorum çünkü sikimde değil. Mezun olayım yeter. Bütünlemeye bakarız artık.
Ulan hala sorguluyorum. Ben nasıl çıkacağım buraya? Veyahut da tepeye mi çıkılıyor bak. Tepeden mi oraya dönülüyor bak. Onu da düşünüyorum. Bir yol olmalı. Aha, yanlış yerden gittim. Serçe parmağım dondu. Bir saniye. Şimdi ileriye gitme vakti. Kutuyla aşağı inilmiyordu sanırım. Evet. Kutuyla böyle aşağı inemiyorsun. İzin vermiyor oyun. O yüzden burada kıracağız bunu. Ve TNT veriyormuş. Belki ileride lazım olur, kalsın. Yukarıda roket. TNT'nin amacı buymuş. Tamam. Tamam arkadaşlar, ben TNT'nin amacını buldum. Da boyum yetecek mi ona? Yetti. Muhtemelen sağda bir yerde bu. Aynen. Üçüncü sandık. Ama buranın solunda da bir şey var gibi bak. Biliyor musun? Orayı ayarlayabilir miyim lan acaba? Ayarladım. Da. Ya, önemli bir şey yok gibi. Biz yolumuza bakalım. Burada zayıf bloklar var böyle. İleriki bölümlerde daha gelişmiş versiyonları var bunun. Buradakiler daha böyle anlaşılabilir. Böyle pembeli yeşilli falan bir şeyler var. Evet, bazuka bölümü. Burada bir tane lavuk var. Şuraya bakayım. Hadi sık. Gerçi sıkamadı. Tamam. Bu tarayabiliyor. Roman Candle var ya, tarayamıyor ama bu tarayabiliyormuş bak, güzel. Şöyle yıkayayım şunları. Bazukalı arkadaşı da indirelim. Diğer türlü vurulmuyor. Böyle vurdum ben de onu. Şimdi bu iki düğmeye basacağız. Sen de çekil oradan. Burası patladı. Şimdi şuna basıyorum. İkinci kutu da lazım bak. Şimdi ben bunu nasıl yapacağımızı anladım gibi. Bu yan taraftaki basınç plakaların ikisine birden basacağız. Ben buna bastım. Kutu yavaş yavaş geliyor. Diğerini de alalım kutunun.
Tamam, değiyor, sıkıntı yok. Dördüncü sandığı da bu şekilde almış olduk. Sanırım bu kutuları geri taşıyacağız birinci sandık için. Hayır, hayır. Ha, tamam, böyle de sayıyormuş. Ben üzerinde durmak zorunda değilim. Tamam, sıkıntı yok. 7, 8. Bir dakika. Sen çekil bir. Yurdunu. Tamam, bu başarımı da tamamladık. Basınç. Evet. O topla 6 kişi öldüreceğiz, unutmayın. Bu toplarla 6 kişi öldüreceğiz. Tamam. 4 vuruşta öldürüyor yani. Küçük gözüküyor ama etkisi büyük. Oraya parkur yapmışlar. Güzel. Ben ikincide geçerim orayı. Parkurum iyidir. NP. Bu kadar. Şimdi geride sadece ilk sandık kaldı. Powerball'la öldürme başarımı kaldı. Bir de speedrun. Bu bölüm kolay oldu öncekine göre. Tamam. Uy, iyi koydu. Şöyle tam karşısına geçeyim. Hasar almayı göze alıyorum zaten. Canım var. Bir şey olmaz. Tamam. Şimdi buna karşı burası olmuyormuş. Burası oluyor mu? Olmuyor. Şöyle yapsam oluyor. Tamam. Bir tane daha öldürmemiz gerek. Bunlar normalde bana hasar veriyor. Gerçi benim attıklarımdan düşenler bunlar, doğru. Hasar vermiyor. Onun için hasar vermez. Tamam, şimdi bir kişi daha öldüreceğiz. Elimizdekiyle. Şu ipçiyi vurmaya çalışıyorum. Dayanıklılığı az elimdekinin. Hata yapmayayım. Kazmalıyla ipliği ayırmaya çalışıyorum. Öleyim, sıkıntı yok. Tamam, hallettik. Orası kritikti. Kritik sorunu çözdük. Defolun.
Başarım geldi, güzel. Farklı bir sınıf saldırı geliyor şu an. Havada bazuka atıyorum bir de. Yavşağa bak. Yukarıda bir şey yok gibi. İleride de bir şey yok gibi. Şimdi kutulardan birini ben oyunun başına taşımaya ve o ilk sandığı almaya çalışacağım. Bu bloklar, şeyler, şu tepedekiler direkt çöküyor. Ah! Hayır. Yok, olmuyor arkadaşlar. Teknik olarak mümkün olduğunu düşünmüyorum. Bunu yapabilmenin. Daha çok blok patlatayım. Biz aşağı inerken bir şey yapacağız. Öyle gidebileceğiz. Şimdi ben burayı bitireyim. Aşağı inerken dikkat edeyim. Eksik yaptığım bir şey var. Yukarıdan aşağı kutu mutu düşürtüyor sanırım. Ben şimdi bitişe gideyim. Videoyu keseyim buradan. Evet, sona geldik. İlk sandık eksik. İlk sandığı halletmemiz gerek. Bayağı bir para gelmiş. Ne yaparsak yapalım bir tanesinden basabiliyoruz. Bu kötü. Bu vurmaya basalım. Silahla vurmayı arttırıyor bu. 7. bölüm de şeymiş. Mağara. Şimdi burada bizim sanırım ilk aşamada dikkat etmemiz gereken bir şey yok. Olay ikinci aşamada. Tabii bu şey yerden sonra da speedrun yapacağız. Ben şimdi bunu patlatırsam yok, ölmüyor. Vursun, vursun, sıkıntı yok. Şöyle en sola geçeyim. Oo, buradan geçebiliyor. O kadar ince yani. Evet, şuradan. Tamam. Olay burada. Şunu patlatıyorum sanırım. Tamam, şimdi aşağı geldim. Patlayınca ne oluyor? <laughs> Baştan başlatıyor. Şey gibi güldüm aynı. Beavis Butthead. <laughs> Hey babe, how it's going? <laughs> Neyse. Oğlum Beavis ile Butthead de çok iyi amına koyayım. İngilizce biliyorsanız izleyin. Hadi in aşağı. Sandık, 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 sandık. Alamadım çocuğunu. Bir yöntemi olmalı. Ben bir şeyi yanlış yapıyorum ya da unutuyorum. Bu elemanın tek kolu var gibi duruyor. Diğerinin tek kolu var gibi duruyordu. Daha dikkatli bakacağım karşıma çıkarsa. Evet abi, bunun tek kolu var, baksana. Burada şöyle bir yer var. Burada kutu var. Patlatıyoruz burayı. Kutu aşağı düşüyor. Demin düşmedi ama nedense. Şimdi niye düştü? Bok mu var? Demin niye düşmedi? Şimdi bu saniyede tırmanabileceğiz. Sıkıntı yok. Bana seken şöyle, bana vuran lamba aşağı sekti, altındaki düşmanı öldürdü. Bu çok ilginç bir vakaydı demin. Neyse artık sonunda çıkabileceğiz oraya. Artık ilk sandığı alırım. Sıkıntı yok. Tamam, burada küçük bir parkur var. <laughs> Bak şimdi. Oraya nasıl gideceğiz? Tamam gittim. Bu sefer oldu. Şöyle atlayalım aşağı. Fall damage da yok he. Lavuk dümdüz atladı. Fall damage yok ya. Neyse, speedrun vakti. No diyelim. Sandığı aldık zaten. Artık speedrun yapabiliriz. Daha hızlıyım. Patlayıcılara değmeden inelim işte. Çünkü patlayıcılara değince başa sarıyor. Şu soldakini patlatayım, oradan ineyim. Şöyle. Olmalısın. Bir an patlayacağım zannettim.
Buradan beni vurmaz herhalde ateş. Bunların son çırpınışını izliyorsunuz şu an. Aynen, aynen. Neyse gidelim şuradan. Yeter. Geçsene lan. Bir bokluk oldu demin, gördünüz mü? Anca bizim başımıza gelir zaten. Buradan evet yanlış yönden gittik. Buradan böyle çıkılıyordu, doğru. Buradan şöyle inelim. Doğru, böyle ittireceğiz. Sonra zıplıyoruz. Burası bize fazla süre vermiş ama rahatlamak yok. Şuradan şu tarafa. İyi kaçtık oradan. Hemen gidiyoruz. Buraya binsem daha mantıklıydı. Şey işte vagona. Oraya binsem demiş. Vagona binsem daha mantıklıydı. Gelin lan buraya. Hiç silah yok. Bu işin kötü yanı. Dümdüz yumrukla dövüşüyoruz. Bakalım silah, tamam silahım var artık. İkinci part gelecek şimdi. Onları da tokatlayayım. Eşoğlu eşekler. Bu kadar. Evet, 6. bölümü tamamen temizledik gördüğünüz gibi. Sırada 7. bölüm var. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize